Bugün bir hayal kur, içine gir. Öyle bir şey olduğunu düşün, teknoloji olduğunu düşün. İstediğin bir hayal. Ben şimdi Senem değil de Ayşe diye bir hayal kursam, kendimi Ayşe gibi düşünsem. Atıyorum sarı, şimdi ben hani e, sarışın olsun, renkli gözlü olsun, işte atıyorum düz saçlı olsun, tam bunun zıttı. Onu düşünüyorum. Onu hayal ettim. Sonra onun etrafında işte erkek arkadaşıymış, belki çocuğuymuş, annesi, babası, yanındaki arkadaşları, iş yeri, şusu, busu, bütün hayalini kuruyorum. Kim kurdu bunu? Senem kurdu hayalini. Ayşe'nin hayalini Senem kurdu. Senem var mı hayalin içinde? Yok. Ama aynı zamanda var. Neden? Çünkü bütün hepsi Senem'in hayali. Sadece oradaki Ayşe değil, Ayşe'nin dışındakiler de hepsi Senem'in hayali. Ben görmediğim Allah'a secde etmem diyor ya. İşte sen bütün gördüklerin, o beş duyuyla algıladıkların her şey bir düş. Bütün düşünce, o düşün hep sahibi de tek. Ve sen zaten sadece onu görüyorsun, başka hiçbir şey yok. Ama gördüğün farklılıklara hep bir ad verdiğin için bu insan, bu hayvan, bu iyi insan, bu kötü insan başlıyor farkındalıklar, farklılıklar. Ve o farklılıklara inandıkça bambaşka noktaya gidiyorsun. Şimdi burada Senem'den izleyen de, bak Senem'in Rabbi. O göz Senem'in Rabbi. Ne olacağı belli. Senem'den hangi karakteri oynayacağı, ne yapacağı, nasıl o Senem, Senem olmaktan çıkıp, yani biraz önce Ayşe'yi hayal etmiştim ya, Ayşe öyle bir noktaya gelecek ki önce kendini bir Ayşe zannedecek. Ayşe gibi yaşayacak. Sonra bir şeyler yapmaya çabalayacak. Çabalara girecek, üzülecek, şöyle olacak, böyle olacak. En sonunda Ayşe olmadığını, Ayşe diye bir karakter olduğunu, isminin, bu bedenin isminin Ayşe diye olduğunu, fakat gerçekte Senem olduğunu, Senem'in hayali olduğunu, üstelik sadece Ayşe değil, bütün gördüklerinin de Senem olduğunu fark edecek. Çünkü Senem'in hayaliydi o. Hani böyle bir resme baktığın zaman bir resim yapmış birisi böyle gösteriyor. Bu ki, burada kim var? Bu kimin resmi? Bu neyin resmi? Burada ne görüyorsun dendiğinde o kişinin, yapanın ismini söylerler. Ona ait. Her yerde onun izi var. Hani bu Shakespeare'indir bu eser falan derler ya mesela. Burada Shakespeare var. Burada şey, bu Shakespeare'in şaheseri falan derler. Onun gibi. İşte, işte burada da öyle bir şey var ki tamamen Senem'in, Senem'in rüyasında da Senem'in rüyasında da ne olacağı hepsi var ve bütün o yaşanılan her şeyde sadece Allah var. Sadece o var. Onun dışında hiçbir şey yok. Görmen, duyman, hissetmen, yaşaman mümkün değil. Sadece o var.
Ve bu aynen bu sistem buraya işlediğinde, yani içine girdiğinde, aktif olmaya başladığında bu beden harekete geçmeye başlıyor. Bak bebeklikten bahsediyorum. Harekete geçmeye başladı. Ne oldu? Harekete geçtiği zaman e, bu sefer ben ne oldum? Bak duyularım, duyularım aktif hale gelmeye başladı. Bir şeyler duymaya başladım. Hani bebeklerin gözü tam net görmüyor ya, bazı şeyleri tam algılayamıyor. İlk başlarda bilirsiniz, anneler çok iyi bilir. Bir şeyleri algılayamıyor. Sonradan sonradan algılamaya başlıyor. Neden? Çünkü daha onlar daha yeni açılıyor. Daha algı, daha algı yok. Bilmiyor daha, oraya buraya uyumlu değil daha henüz. Seslere göre ilk önce, sonra gözler görmeye başlıyor. Tad almaya başlıyor. Ve işte o noktada seni kim büyütüyorsa aslında şeytanın o. Neden? Çünkü sana bu doğru, bu yanlış diye öğretiyor. Halbuki doğru da yok, yanlış da yok. Ama zihnin oldu. Çünkü zihnin içine düştün. Zihnin içine düştün. E ben de gözümü açtığım zaman önce bunu gördüm. Önce anne babayı gördük. Biraz baktık kendimize, aynada bakınca kendimizi gördük. Sana dediler ki şu yaşta doğdun, burada doğdun. Bu annem, bu baban. Bu doğru, bu yanlış. Bu şöyle, bu böyle. E sen ne görüyorsan, ne duyuyorsan beş duyuna göre hareket etmeye başladın. Aynı bir robot gibi. Yüklendi mi? Yüklendi. Çünkü bunun içinde, bunun içinde, şimdi bu öz öyle bir şey ki, önce diyor ki bu böyle bir sansın kendine. Hadi bakalım. Şimdi kendini bir Senem sansın. Hadi bakalım neler yapıyor, bir yağdırsın bakalım. Dolduruyor içine. Nerede yaşıyor? Bak, zihnin içinde yaşıyorsun, bunun içinde. Senem bunun içinde, bunun karşısına birisi geliyor, onu da görüyor zannediyor. Halbuki gördüğü falan yok. Aslında bu birisi de yok. Hepsi bak düş. Düş düş. Bu yok ki. Gördüğü de beden gibi görüyor. Kendisi gibi görüyor. Diğer bilinçleri. Bak, bilinçli varlık insan diyorsun ya. Diğer bilinçleri de aslında onlar da bilinç değil. Tek zihin var, tek bilinç var. Ama onlarda da bu var. İşte ben sana anlatırken, şimdi ben Dilek'e, Sinan'a, Hacer'e falan anlatmıyorum bunu. Ben sendeki bunu anlatıyorum. Ben sendeki bunu anlatıyorum. Neden? Çünkü öyle bir sistem ki bu sendeki buna konuştuğun zaman orada fark edişler yaşanmaya başlıyor. Bak sen fark etmiyorsun. Orada fark edişler, açılımlar olmaya başlıyor. Yani ben bunu çamura attım. Bu çamur da bir kirlendi. Sonra yavaş yavaş her gördüğüm can, her gördüğüm can bana kendi üzerimdeki çamuru gösteriyor.
Yani nefsimi gösteriyor. Düşüncelerimi, duygularımı. Neden? E çünkü bir düşünce zihin var ya, tek zihin. Bir sürü düşünceler yağıyor, akıyor böyle. Nasıl anlatayım? Şimdi bir tane böyle su var, suyun üzerinde yapraklar var. Hepsinin birer düşünce olduğunu düşünün. E bir tane yaprağı alıyorum. Bu benim diyorum ya, bu benim. Düşünceyi sahipleniyorum. Halbuki o buradan bir sürü düşünceler akıyor. Hepimiz birer düşünceyi sahipleniyoruz. Kim sahipleniyor? Nefsimiz. O işte kişilik. Kişilik zannı var üzerimizde çünkü. Kendimizi kişi zannettik. Şimdi robotları düşünün. Robotu ayarlamışlar, değil mi? Yerleştiriyorlar burada bir şey. Bir aktif hale getiriyorlar. On düğmesine basıyorlar. Benim adım bilmem ne. Beni şu icat etti falan demiyor mu? Sen de öylesin. Benim adım Senem. Beni bilmem ne doğurdu, şu yaptı, bu yaptı diye anlatıyorsun. Ama, ama sen dediğin orada dur. Nefsin. Yoksa sen nefs değilsin. Sen nefs değilsin. İşte orada ilk önce madem sen kendin yapıyorsun diyor, oyun ya bu. Madem sen kendini yapan zannediyorsun diyor, sende kişilik zannı var. O zanı önce bir oturtturuyor, kalıplaştırıyor, tutturtuyor bir sürü kalıplara. Sonra da onları teker teker temizlemeye başlıyor. E, üzerinde çamur azaldıkça sen dışarıda kişi olarak gördüklerin azalmaya başlıyor. Sen zannediyorsun ki bir şey oldu ya, ben kimseyle görüşmek istemiyorum veya birileri bana kızdı, küstü, gitti, birileri öldü, bilmem ne, yalnız kaldım ben diye üzülmeye başlıyorsun. Kim üzülüyor? Nefs. Üzülen duygular kime aitti? Nefse ait. Yok olmaktan korkuyor. Yok olmaktan. Çünkü yavaş yavaş temizlenecek ve yok olacak. Korktuğu şey o. Sonra işte sonra bu öyle bir parlamaya başlayacak ki o son, o labirentte, o son noktaya, o tam merkeze bak, merkeze gelmek. Aslında sen çok kez merkeze geliyorsun. Nasıl biliyor musun? Anlatayım. Mesela yolda yürüyorsun. Yanından bir birisi geçiyor. Bugün bir mesela danışanımla örnek verdim. Abiye elbise almak istiyor, şey, almayı düşünmüyorsun. Hiç abiye elbiseyle alakan yok. Her gün önünden geçiyorsun abiyecinin, farkında bile değilsin. Ne oldu? Hiç kişilik zannın yok. Fark etmiyorsun onu. Çünkü odağın orada değil. Ama sen ne zaman abiye almak istersen o zaman oradaki abiye, abiyeciyi fark ediyorsun. Aa, burada abiye dükkanı varmış diyorsun. Bilmem ne varmış diyorsun.
Hasta olduğun zaman ilaçları öğreniyorsun. Yoksa ilaçlı hiçbir şeyin yok. Odağını ne zaman verirsen o zaman onları fark etmeye başlıyorsun. Odağını verdiğini fark etmeye başlıyorsun. İşte sen odak vermediğinde aslında hep ÖZ'sün. Hiç kişiliğe girmiyorsun. Kişiliğe girdiğinde duygulara girmiş oluyorsun. Düşünceyi sahiplendin. O düşünceyle ilgili hop benim düşüncem dediğin için nefs olarak karşına da o düşüncenin surete bürünmüş hali. Çünkü neden? Neden? Şimdi Senem'den bunu oynarken başka karakterden de başka karakterden de Senem'e onu fark ettireceği oynuyor. Senem çok vericiyse karşı karakterden çok alıcıyı oynuyor. Onun da şeyinde bu var. Almak. Senem'den veren, ondan almak. E şimdi terazi ke- kefesi gibi düşünün. Terazinin bir kefesinde Senem durduğu zaman bu tarafta, o zaman tam zıt karakteri bu taraf geliyor. Neden? Denge olacak. Hep amaç dengeye gelmek. E Senem burada oldukça o burada. Senem bu tarafa geçtikçe pandül gibi oluyor ya bazen. Hiç yapmam dediğin şeyi, en nefret ettiğin şeyi sana e, sistem bu tarafa da sokuyor. Buraya da geliyorsun sen. Sanma ki hep bu taraftasın. Bu tarafa da geleceksin. O tükürdüğünü bir yalatacak sistem sana. Sonra bunu da geldin. En sonunda ne olacak? Sakın zannetme burada da çok kalacaksın. Aa, sonra dengeye geleceksin. Ve unutma, terazide sen neredeysen karşına onunla ilgili o kişileri hizmet eden kişiler çıkacak. Onun da fıtratında o var çünkü. Fıtratında olanlar. Belli. Kimin çıkacağı belli. Mıknatıs gibi çekiyorum ben. Cimrilik yaparsam çok vericiler. Çok verici olursam çok alıcılar. Çıkacak bunlar. Ben ne zaman terazide denge, denge noktasına geleyim, karşıma da dengeli insanlar gelmeye başlayacak. Merkezime geliyorum çünkü. Merkez efendi gibi ol. Ha? Merkezine geldiğin zaman o zaman karşına merkezinde insanlar geliyor. Ve en güzeli de ne biliyor musun? İstersen sen merkezde olduktan sonra karşına bu taraftaki, bu taraftaki, şu taraftaki, bu taraf kim gelirse gelsin sen pozisyonunu bu şey bozmazsan, bak odağını vermezsen burada durursun. Aa o da neymiş diye bu tarafa dönersen o taraftan birisini çıkartırsın karşına.